Herkese günaydın. Kahvaltı hazırlığından hepinize merhabalar. Bugün Seda ile ablam kahvaltıya gelecek. O yüzden ben de kahvaltı hazırlıyorum. Kabak kızartması yapacağım. Daha önce hiç yapmamıştım. Bugün kahvaltıda denemek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunu yapacağım. Sonra patates kroket kızartırım. Peynir, zeytinyağı, yumurtalı hiçbir şey yapmamam gerekiyor. Çünkü Seda çok hoşlanmıyor yumurtadan, biliyorsunuzdur. Bunun için de bunlar geldi aklıma. Başka ne yapsam diye düşünüyorum. Elimdeki malzemeler bunlar. Şimdi bunlarla bir yapalım. Gözüm az gelirse tekrardan bir şeyler daha yaparız. Şimdi kabakları doğrayacağım. Öncelikle soymakla başlayacağım. Sonra ince ince doğrayacağım. Böyle bir salatalık gibi, böyle salatalık yermiş gibi. Sonrasında bir sos hazırlayacağım. Sosa batıracağım. Bu tarifi mutlaka deneyin. Akşam yemeklerinde o fark etmez, kahvaltıda olabilir. Öğlen atıştırmalık olabilir. Ya her yerde yenilebilir. Gerçekten çok güzel bir tarif. Umarım siz de beğenirsiniz. Artık hazırlıklara başlayalım. Evet, doğradım. Böyle doğramamın sebebi daha çıtır olması için aslında. İnce olunca daha çıtır oluyor. Siz yuvarlak yuvarlak da isterseniz doğrayabilirsiniz. Şimdi ben pane harcımı hazırlamaya geçiyorum. Sosu için bir bardak un koyuyorum. Bir su bardağı. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu koyalım. Göz kararı tuz ekliyorum. Ve bir tane soda. Evet, sodamı ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Kabaklarımı tek tek bulamıyorum. Direkt böyle atacağım. Şöyle yapayım o zaman.
Kahvaltı soframız hazır. Kabaklar istediğim gibi olmadı. Neden olmadı hakkında en ufacık bir fikrim yok. Umarım tadı güzeldir ama görünüşte olmadı yani. Şimdi biz de yiyelim. Afiyet olsun. Arkadaşlar bir sürü Trendyol kargomuz geldi. Ablamınkiler, Seda'nınkiler de burada. Her yerde o yüzden kıyafet görüyorsunuz. Gerçekten bu ay Trendyol'da...
Seninkiler de burada.
Evet, şunlar da benimki.
Göstersene onları.
Göstereyim ama açıkçası şunları istediğim gibi büyüklükte gelmedi. Şunlar yani bir tık küçük geldi. Bir tık da bayağı bir küçük geldi. Şeyde resimde bayağı kocaman gözüküyordu değil mi Murat?
Ya yok, ölçülerine baktık ama ben ölçüden yine bu kadar küçük olacağını anlamadım yani.
Ben de anlamadım. Yani bunu anca Özgün'ün, aynen Özgün'ün kışlıklarını işte küçük gelenleri falan artık buraya koyarım.
Ya bu çocuk eşyaları için.
Bunlar da bunlar güzel geldi ama çoraplık için. Zaten yaparken de göstereceğim yine videolarımda. Güzel oldu bunlar da. Şunlar birazcık küçük oldu. Bunları da artık Özgün'ün gardırobuna koyarım. Çünkü çok güzel, pembiş falan. Güzel de durur, kötü de durmaz hem. Oraya koyacağız inşallah.
Linklerini ekleriz.
<laughs> Evet, biz şimdi çıkıyoruz. Noterde ve bankada işlerimiz var. Onları halletmeye gidiyoruz. Özgü Duru'yu Pınar ablamı bırakıyoruz. Seda, Murat ve ben.
Bunları kötülere götüreceksin.
Bu işleri halledebilirsek süper olur.
Tamam mı kızım?
Umarım halledebiliriz. İnşallah kalabalık da değildir ya.
Saydı. Keşke sen de açmasaydın. Ha, buraları koymayacağız tabii. Her videoda şarkı olmaz. Daha dünkü videoda söyledim.
<laughs> Biz bankada ve noterde işlerimizi hallettik. Biraz zor oldu. Onlarla ilgili detayı zaten söyleyeceğim size. Şimdi Sedalar'da balık yapalım diyoruz. O yüzden de biz böyle malzeme almaya geldik. Murat şimdi roka seçti. Marul aldı. Yeşil soğan da alacağız. Ve sofra. O kadar güzel kokuyor ki.
Çekeyim biraz. Şunu çek, oraya da bir şunu koy.
O kadar güzel kokuyor. Hazır mısın? Yemeğe hazır mısın? Evet, çoktan. Tamam, hadi.
Evet, mama yiyeceğiz.
Hadi otur. Gel. Evet, şimdi çay saatine geçeceğiz. Ben bardakları hazırlayacağım. Seda'nın tepsisi nerede acaba?
Evet, şimdi ben editi yapıyorum. Özge burada tepsi arıyor. Evet, oraya bakıyor, şuraya bakıyor. Sonra geliyor buraya bakıyor. Biraz daha mutfağa dolaştıktan sonra telefonuna doğru bir bakıyor. Bir görüyor ki tepsi telefonun altında. Yani telefon tepsinin üstüne koymuş.
Ben şimdi eve geldim ve düşündüm, taşındım. Görüyorsunuz. <laughs> Özge kızım, sen daha fazla kaçamazsın bu temizlikten. Hazır. VIP Ahmet'in bu saklama, erzak saklama kaplarında geldi. O zaman neden şu erzak dolabından şöyle görüyorsunuz. Neden başlamıyorsun? Bir de şöyle dönelim. Korkma kızım, yapabilirsin. <laughs> Olacak. Bir şekilde olacak. Aslında burayı çok önce temizlemedim baktığınızda. Burayı temizlemiştik. Ancak burası hep karışık. Hep karışık. Temizlesek de karışık, temizlemesek de karışık. Bu yüzden de şöyle bir şey yapacağız. Ya bir de mesela buradan bir şey bulamıyorum ben. Bulamıyorum yani, hiçbir şey bulamıyorum. O yüzden dedim ki şu erzakları dedim. Normalde buraya böyle ıvır zıvırı koyuyordum. Buraya ulaşması zor diye hep buraya koyuyordum ama sonuçta ulaşabilir, yani tabure alıp çıkabilirim. Sıkıntı olmaz. En azından görebilirim. Yani burası daha açık alan olduğu için burada nerede ne var görebilirim. Burada en arkadakini almak için en üsttekileri indiriyorum falan. O yüzden çok zor oluyor. Yine toplu duracak mı emin değilim. Çünkü çok büyük bir dolap. En azından böyle durmayacağını umut ediyorum. Bakalım yapabilecek miyim yine bu sefer. Bu sefer işte saklama kapları falan da aldım. Farklı bir taktik uygulayacağım. Bu yüzden şöyle bir sofra bezi serdim buraya. Çünkü bu saklama kaplarını boşaltırken falan illa dökülecektir yere diye böyle bir şey yaptım. Hadi başlayalım artık.
Elimde cif ve şöyle silikonlu temizleyici var. Şurada da şu meşhur, yani iz bırakmayan bezler var ya, biliyorsunuzdur. Onlardan var. Bir tane de kurulama bezi aldım ne olur ne olmaz diye. Bu arada size saklama kaplarımı göstermedim. Neyse, yerleştirirken gösteririm. Tabureye ihtiyacım var. Ben diyorum ki ilk başta şu en üstleri indireyim. Şu erzakları oraya yerleştireyim. Gerisi Allah büyüktür diyorum. Başlayalım. Ve son hali. Çok iyi olmadı mı ya? İlk defa, gerçekten ilk defa böyle çok mutluyum. Şuraya da ütüyü koydum. Buraya da o kadar yoruldum ki ismini unuttum. Ütü masasını koydum. Ütüyü koydum. Buraya da. Şuraya Murat'ın eşyalarını koydum yine. En üstte de yine kamp eşyalarımız var. Burada erzaklarımız var. Burada işte evde sığdıramadığım, bu mutfağımda sığdıramadığım bazı gereçler var. Ihlamurumu da bunun içine koydum.
Böyle. Daha tabii diğer odaları da detay temizlik yapacağım için bunların hepsi dolacak. Emin olabilirsiniz, birçok kullanmadığım eşyayı buraya getireceğim. Çünkü özellikle mutfakta çok çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu arada işte boş kavanozlarımı Sevil anneme ayırdım. Bazı çocukla ilgili işte biberonlar, işte saklama meyve şeyleri falan, emzikler falan filan hepsini de Seda'ya ayırdım. Onları götüreceğim. Bayağı boşaldı. Çok güzel oldu vallahi, çok içime sindi. Güle güle kullanayım o zaman. Ama çok yorulduk. O kadar yoruldum ki anlatamam size. Hani eğer enerjim olsaydı şuraya da girecektim ama buraya da artık yarın girerim. Nasıl olmuş sizce? Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Çok içime sindi.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bayağı yorulduk. Ama artık yavaştan başlamamız gerekiyordu. Çünkü pazartesi günü boyacı gelecek. Boyacı gelmeden işte biraz işlerimiz var. Bu kütüphaneyi falan kolilememiz lazım. Onlara yavaş yavaş girişeceğiz. İnşallah kolay bir şekilde atlatırız bu süreci. <laughs> Özge de istediklerini inşallah yapabilir. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.